Evet arkadaşlar, Tolga bugün bize yumurta hazırlayacak. Bakalım marifetini görelim. Dudağında beyaz bir şey kalmış. Video video yazıyorsunuz yorumlara. Ondan sonra hemen fırça atıyorsunuz.
Bıçak kalmamış evde.
Abone video yok mu yok mu diyorsunuz. Nana o kadar bıçak aldık. Nereye gitti onlar?
Ne bileyim.
Şurada var ya.
Hani?
Ama
Ben bilmiyorum.
biz altılı set almıştık. Nerede onlar?
Ne bileyim.
Evet arkadaşlar. Evde 100 tane bıçak var ama bıçak yok. Bakalım aşçı olacakmış. Hem muhasebeci olacak, hem dedesi gibi aşçı olacak. Dedesi gemide aşçılık yapıyor.
Çok güzel yumurta yapıyorum ben.
Çok güzel yumurta.
Sen istiyor musun baba?
Yap da yiyelim bakalım. Puanlama yapacağım.
O zaman 4 tane kıralım.
Ben şey de istiyorum ama peynir de istiyorum. Kaşar da istiyorum içine.
Hepsini aynı anda kıracağım.
Kır.
Ben kaşar yemiyorum o zaman.
Bir tarafına koyarsın. Yarısına.
O zaman bıçak çıkarmam lazım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Becerikli mi, beceriksiz mi diye.
Tüm eşyaları nereye gitti ya?
Görsel olarak siz puan verin. Tat olarak ben puan vereceğim. O bıçağı hafif masada düzelt. Yamulmuş.
Bıçağım mı?
Yamuk değil mi o bıçak? Hafif elinle bastır düzelir.
Yok.
Ha, düz mü? Tamam düzmüş. Bana öyle geldi.
Yo, yamuk.
Ha, o zaman düzelt.
Bak.
Evet arkadaşlar, biraz dağınık çalışıyor. Şu masayı bir toparlasan önce. Nasıl olur?
Of vallahi hiç uğraşamayacağım.
Evet, çok üşengeç bir çocuk bu. Hiçbir şeyle uğraşmıyor.
Üşengeç olsam mı ya?
Ben de atom çayı içtim sabah. Kilomlu almaya gidiyoruz.
Kaşar nerede ya? Benim burada düzenimi kim bozuyor ya? Ben koyuyorum oraya.
Lan 3 tane kaşar vardı. Nereye gitti onlar?
Lan nerede?
Küçücük dolapta aradığını bulamıyorum. Kaan geldi.
Şişko kaldı.
Şişko Kaan geldi.
Kaşar yok.
Lan nasıl yok?
Yok.
Evet arkadaşlar, bir adet yakışıklı çocuk geldi burada.
Ne alaka şimdi? Ne alaka?
Ha.
Arkadaşlar her sabah ben yemek yapıyorum. Çok güzel yapıyorum. Kaan nasıl yapıyorum?
Baya güzel.
Bak.
Evet, abonelere ne söylemek istersin?
Abone olun.
Video isteyip duruyorlar ama abone olmuyorlar.
Lan beni çek, beni nereye çekiyor?
Olsunlar o zaman.
Bak.
Beni <laughs> onu çeksin.
<laughs> Sen de odayı topla, dağınık burası.
Kaşar bu kaşar. Buluyorsan bul, bulamıyorsan sade yersin.
Lan nasıl bulamadın kaşarı?
Nerede?
Dur bakacağım arkadaşlar. Kaşarı bulamamış. Beceriksiz Osman.
Ne beceriksiz.
Bakalım neredeymiş kaşar?
Kaşar, yaşar.
Tereyağı var, kaşar yok. Lan 3 tane vardı. Nereye gitti kaşarlar?
Ne bileyim ben hiç kullanmadım. Tost most da yapmadım.
Yukarı mı koydu? Evet arkadaşlar. Önce tereyağını koyuyorsunuz. Burada işte. O.
Donmuştur ki.
Neyse, kaşarsız yapacağız onu.
Küflenmiş mi bu, niye böyle? Şu.
Yo.
Bunlar normal mi?
Normal. Atsana bir tane al elinle. Açtın mı? Altını niye açmadın önce?
Ay, önce yayıyorum.
Evet. Önce tereyağını koyuyorsunuz. Tereyağını koyduktan sonra karıştırıyorsunuz. Arkadaşlar. Bakalım yumurtayı nasıl yapıyor.
10 üzerinden 15'lik yumurta yapacağım şimdi sana.
Yumurtaları da ceplerine koymuş. <laughs> Ceplerinde saklıyor yumurtaları da.
<clears throat> Bir daha ona ağlayıp uğraşmamak için geri yanımda taşıyorum.
Yumurtaları yıkıyor musun sen?
Yo, yıkanıyor mu?
Niye? Evet, niye yıkamıyor?
Defa duydum.
Yıkanıyor, üstünde şeyler kalıyor. Saman, maman, cart, çurt bir şeyler. Normalde yıkaman gerekiyor onu da.
O zaman yıkıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bak şöyle de bir taktik vereyim size.
Tolga burada çalışıyor. Abisi çalışıyor. Bakalım Kaan ne yapıyor içeride. Kesin oyun oynuyordur. Bakalım Kaan içeride ne yapıyor? Evet, her zamanki gibi oyun oynuyor. <laughs> Her şeyi oturduğu yerden hazır geliyor.
Ya ne alaka şimdi?
Hiç çalışmıyor. Devamlı akşama kadar oyun oynuyor.
Çalışıyor mu? Ne yapayım, çalışayım fabrikada.
Yakışıklı çocuğu takip edip mesaj atıp yorum atmayı unutmayın.
Takır tukur takır tukur yapıyor akşama kadar. <laughs> Evet, şimdi bakalım Tolga neler yapmış. Yumurtaları yıkamış, aferin ona.
Ben biraz yumurtayı kötü kırıyorum ama.
Biraz daha tereyağı koysaydın ya, az olmamış mı? Bakalım yerken kabuklar gelecek mi ağzımıza? Yumurta kırmayı da öğrenememiş henüz. Bakalım öğrenebilecek mi?
Şunu da atıyorum.
Evet. Tam o erirse ötekileri kırmaya başla.
Bak izle. Bak. Tık. İzle.
Beceriksiz Osman'ı izliyoruz.
Allah.
Allah. <laughs> Her zamanki gibi yine sakarlığı üstünde.
Arada yine kayıyor.
Birazını dışarı döktü. Tuz attın mı?
Yo.
Niye atmıyorsun?
Şimdi mi atılıyor?
Ne zaman atacaksın?
Ben yaptıktan sonra atıyorum.
Evet, şimdi atmak daha mantıklı değil mi? Yok mu içinde?
Az atıyorum.
Evet, çocuklar ağlıyor.
Karıştırıcı alet nerede?
Karıştırıcı alet.
O da mı yok?
Altta değil mi? Alttadır.
Burada.
Hayır, ikinci çekmecede.
Yok.
Şu ne? Saplı kırmızı sap.
Bunu da yıkamış annem. Birincisi.
Evet arkadaşlar.
Normalde o karıştırıcıyla yapıyorum ama olmadığı için çatalla yapıyorum. Baba kaşarı alta koysana.
Ercan, bak Ayşe git geleceğim hemen. Hemen bir yerde bir şey vereceğim sana. Tamam.
Evet, kaşarımızı da koyduk alta. Biraz da pul biber, neyse pul biberi şeyde atarız.
Onu sonra atıyorum. Allah.
<laughs> Yandın mı?
Gidiyor. Elim çarptı.
<laughs>
Videodayım diye stres oldum.
4 kişilik o. Yarım kişilik oldu.
Ne alaka?
Yetecek mi 4 kişi?
Ben 4 tane kırdım.
Kaç kişiyiz biz?
3 kişiyiz, ben 2 tane yiyeceğim.
Neyse ben çok yemeyeceğim zaten rejimde.
Sen şişkosun zaten.
Şişko diyor bana ama 6,5 kilo verdim.
Bir tane daha kırayım mı?
Yok yeter artık, o geçti. Ben az bir şey yiyeceğim. Tadımlık bakacağım. Tadına bakıp puan vereceğim. Bakalım 10 üzerinden kaç alacak.
Şunun ateşini biraz harmanlayayım.
Evet, abonelere tarif et bakalım nasıl yapılıyor.
Öncelikle tereyağımızı alıyoruz. Tavamıza sürüp yaptıktan sonra yumurtamızı alıp kırıyoruz. Ondan sonra kırdıktan sonra karıştırıyoruz. Bu kadar. Çok basit yumurta yapmak.
Biz içine normalde kaşar atacaktık ama kaşar buzlukta olduğu için atamadık. İsteyen öyle daha güzel oluyor. İsteyen içine peynir de koyabilirsiniz, kaşar da koyabilirsiniz.
Babam diyor, bak ben şimdi şey yapıyorum. Bir de benden tavsiye veriyorum. Labneyi alıyorum, ekmeğin arasına sürüyorum önce. Ondan sonra üstüne yumurta. Öyle daha güzel oluyor.
Olabilir.
Hiç denedin mi öyle?
Yok.
Şu ondan yapayım da bir dene.
Olabilir. Tamam yeter işte artık.
Hayır hayır. Daha.
Ne ya, yanıyor ama.
Kim yanıyor?
Dumanlar çıkıyor.
Çıksın.
Tamam yanacak, yeter artık.
Daha var nerede? Şurası pişmemiş.
Evet arkadaşlar, görsel olarak beğendiyseniz yorumlarda o muhteşem gözüküyor.
Bakayım nasıl gözüküyor. Çünkü ben yapıyorum.
Bu da ezici taktik. Bu da ekmeğin arasına daha iyi girmesini sağlıyor. Dedem gemici bana öğretti orada. Tamam mı?
Tamam. Bakalım sunumu nasıl yapacak.
Şimdi önce ekmeğimizi kesiyoruz.
Ben tadımlık bakacağım ama önce. Az bir şey tabağa koy. Minik. Küçük tabak varsa.
Tamam, ekmeğin arasına koyayım seninkinde.
Ekmek değil. Şurada küçük tabaklar var ya. Daha bak şu şey var küçük ha.
Bu.
Yok yok şu küçük ha. Ona tadımlık koy bir tane. Yani bir tane dedim az bir şey. Az daha koy. Tamam yeter. Bakalım tadım testi yapacağım. Biraz da pul biber at üstüne.
Niye mi çalışmıyor?
Bitmiş. Bitmiş o bitmiş, doldururuz onu.
Başka yok mu tuz?
Var orada. Onu da doldur içine.
Uğraşamam şimdi. Allah!
Lan o öyle atılır mı? Elinle atsana.
Tamam yayacağım şimdi onu. Al. Bir de pul biber atacağım.
Bana ne veriyorsun? At.
Tam 7'ye veriyorum.
Beceriksiz Osman. Tuz biberi de at. Lan elinle atsana, niye uğraşıyorsun?
Ben elimi kirletemem şimdi ya.
Tam boşalt hepsi. Tamam yeter. Evet arkadaşlar, yumurtamız bu şekilde. Bakalım tadım testinden geçebilecek mi? Kendi de ekmek arası yapacak şimdilik. Onu hazırlarken burada biz de bakalım Kaan Bey yine ne yapıyor içeride. Evet, yine Minecraft mı oynuyorsun?
Baba seninkini ekmek arasına koyayım mı?
Yok, az bir şey tadımlık bakacağım ben.
Ne oldu ya?
Ne oldu ya? Abonelere ne söylemek istersin? Akşama kadar
Abone olsunlar, like atsınlar.
O zaman videonun kapanışını Kaan'la yapıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.